Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Necmi'nin yaptığı bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Necmi gene uğraşmış. Ah, eski kanalımda da vardı benim bu video ama olsun. Abi Necmi yapmış, şimdi şu mouse'la hareket ettirip Allah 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 Allah. Ne yazıyor da? Çarşı yapmış. Gerizekalı. Galatasaraylı çarşı yazmış. Vallahi gerizekalı ya. Ama vallahi gerizekalı ya. Çok gerizekalı çocuk çok. Neyse çok yapmış, kendisi beğenmiş ama ben beğenmedim. Niye böyle bir şey yaptın Necmi? He. Tamam, yıktık şimdi bu aptal şeyleri. Şimdi bu tankların yanından geçtik. Buradan uçacağız. F P S modu da var arkadaşlar. Oyunu indirmek isterseniz Necmi koyarsa aşağıda linki bulabilirsiniz, oradan indirebilirsiniz. Ta koyacağını da pek sanmıyorum yani. Onu söyleyeyim şimdi. Evet, oyun bitti sayılır. Oyun bitti sayılır. <laughs> Komik. Çok komik. Şunları almaya çalışıyorum şu an. Lan ne oldu? Lanet olası oyunun etrafını çerçevelememiş gerizekalı. Bak gördüğünüz gibi şu sol tarafta. Aa, çerçevelememiş galiba. Lan what the fuck ha? What the fuck? Bakın bakın bakın, çerçevelememiş. Gidiliyor mu acaba orada? İnşallah gidiliyordur. Heh, geri zekalı. Lanet olası kanalın etrafını çerçevelememişler. Heh, aferin sana aman oğlum. İşte Necmi'nin oyunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok e, değişik lanet olası bir oyun. Sonuna geldik. E, oyunu beğendiyseniz diyeyim, oyunu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.